Bugün size e, Skygen'i tanıtacağım bizim. Yani daha doğrusu ben de yeni geldim. Neyse arkadaşlar tanıtayım. Böyle yeni böyle modlar var. Redstone falan. Her şey yapabiliyorsunuz. Hatta zümrüt şey de var. Buradan para falan yap- yapabiliyorsun. Yani şey burada bin diyor. Şu an benim büyük ihtimal elli T L'm var diyecektim, evet. The only block. Yani blok. İngilizceniz varsa buraya gelebilirsiniz yani. Burada zaten her şeyi verdim. Yeter zaten. Oradan gelebilirsiniz fazla açılsa. Buraya herhalde yapı yapmaya yeri, evet. Yani hız şeyim var. Merhaba. Hiç kimse almamış. İyi Skygen. Bir ev yapmış. Vallahi evleri de parçalayabilirsiniz ama benim evimi parçalamayın. Buraya büyük ihtimal yeni yapmışlar. Çünkü parçalanırdı mantıken. Şöyle alayım. Kalkanı da alayım ya, lazım olur sonra. Neyse önce bir şunu öyle yiyeyim.
Şöyle bir gidelim arkadaşlar. Yine geldim. Allahu Ekber. Neyse ya, hızlı düştüm. Neyse ya, şimdi kızmasın. Arkadaşlar bu göstereyim. Lan Pony, yaklaşma. Bak yaklaşma, kötü olur.
Oo, obsidian şeyler de varmış. Oh my god. Bayağı havalı bu arada. Dur bir bakayım. Neymiş? Bir elmas bloğunu çevirelim her. Şunları bir. Çevirdim. Çevirdim. Çevirdim, çevirdim. Hello. Tamam.
Tamam geleceğim. Nerede bu? Nereye gitti? Işınlandı mı? Hı, geldim. Nereye? Hı, tamam anladım. Burada şeyler var. Kart yok. Ama ben blok istemiyorum ya. Hı. Yok yok. Bunlar iyi değil. Hepsi kazık ya. Hepsi. Bin diyor. Ben de tamam. Ha, galiba bir dakika. Bin. Ama benim bin var. Um, galiba hepsi kazık ya. Evet kazık. Ya bir yeter. Vallahi yeter. Bak şunu bir... Ya şu an internetim yok ya. Vallahi internetim yok. Bak şunu bitirdim. Vallahi bitirdim. Şu beni öldür, ben de onu öldüreceğim. Nerede o? Nerede? Onu öldüreceğim. Nerede? Nerede o? Orada. Gel, gel şimdi. Gel. Gel. Bir dakika, hayır. Herkes bana saldırıyor. Bu ne? Herkes bana saldırıyor. Ya bunlar kaşındı ya. Bu hiç hasar vermiyor. Bunlar çok güçlü. Nerede bu? Bak şunu öldüreyim yeter. İşte bu. Bak karşıma çıkma, kötü olur. İşim bitti.
Artık işim bitti. Öyle bana artistlik yapmayacaktın. Öyle artistlik yapan. Bak. Ha, admin marketi istediğin şey. Ne oluyor? Uy. He, V I P'ler girebiliyor herhalde.